Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere anahtar olmadan araba nasıl çalıştırılır onu göstereceğim. Bu yöntem, aracınızın markasına ve modeline göre değişiklik gösterebilir, ancak genel olarak çoğu arabada işe yarayan birkaç temel teknik vardır. Bu videoda bu teknikleri adım adım ele alacağım ve anahtarınızı kaybettiğinizde veya aracınızın kilidi açılmadığında nasıl içeri girebileceğinizi ve motoru çalıştırabileceğinizi göstereceğim. Lütfen bu yöntemleri yalnızca kendi aracınızda kullanın ve başkasının aracına zarar verme amacıyla kullanmayın. Hazırsanız başlayalım. Birçok insan arabasının anahtarını bir zamanlar kaybetmiştir. Ancak özellikle eski arabalarda bu insanlardan bazılarının diğer set ortaya çıkana kadar kazabilecekleri ve kullanabilecekleri yedekleri yoktur. Neyse ki anahtar olmadan arabanızı çalıştırmanın birkaç yolu vardır. Bu yöntemler her araba için işe yaramayabilir, ancak bunlardan biri sizin için işe yarayabilir. Bu, anahtarınızı kaybettiyseniz ancak yedek bir anahtarınız varsa en kolay yoldur. Yedek anahtarınızı genellikle bir çekmecede, bir dolapta veya güvenli bir yerde saklamanız önerilir. Yedek anahtarınızı bulduktan sonra, arabanızı normalde yaptığınız gibi çalıştırmak için kullanabilirsiniz. Bu yöntem, eski arabalarda daha iyi çalışır, ancak bazı yeni arabalarda da işe yarayabilir. Araba kapısını açma teli, arabanın kapısını açmak için kullanılan ince bir metal çubuktur. Kapı kolunun altındaki küçük bir deliğe sokarak ve oynatarak kullanabilirsiniz. Araba kapısını açtıktan sonra, ateşlemeyi çalıştırmak için tornavida veya başka bir alet kullanabilirsiniz. Anahtarınızı kaybettiyseniz ve yedek anahtarınız yoksa veya araba kapısını açma teli işe yaramadıysa, bir çilingir çağırmanız gerekebilir. Çilingirler arabanızın kilidini açabilir ve sizin için yeni bir anahtar yapabilir. Bu, diğer seçeneklerden daha pahalı bir seçenektir, ancak anahtarınızı geri almak için güvenilir bir yoldur. Bu yöntem yalnızca 1996'dan sonra üretilen arabalarda işe yarar. Arabanızın OBD bağlantı noktasını, arabanızı çalıştırmak için kullanabileceğiniz özel bir araçla programlayabilirsiniz. Bu araçlar çevrimiçi olarak satın alınabilir, ancak bunları kullanmak yasal olmayabilir. Bu yöntemi kullanmadan önce yerel yasaları kontrol ettiğinizden emin olun. Bu, yalnızca son çare olarak kullanılması gereken tehlikeli bir yöntemdir.
Ateşleme sistemini atlatmak, arabanızı çalıştırmak için arabanın elektrik kablolarını sıcak kablolamak anlamına gelir. Bu, arabanıza zarar verebilir ve ayrıca çok tehlikelidir. Bu yöntemi yalnızca diğer tüm seçenekleri tükettiyseniz ve arabanızı çalıştırmanız gerekiyorsa kullanın. Bu yöntemlerden herhangi birini kullanarak anahtar olmadan arabanızı çalıştırabilirsiniz. Ancak bu yöntemlerin yalnızca acil durumlarda kullanılması gerektiğini ve arabanızı çalıştırmanın en iyi yolunun her zaman anahtar kullanmak olduğunu unutmamak önemlidir. Arkadaşlar, bugün sizlere anahtar olmadan araba nasıl çalıştırılır onu anlatacağım. Bu yöntem özellikle anahtarınızı kaybettiğinizde veya pilinin bittiğinde çok işinize yarayacak. İlk olarak aracınızın kontak kilidini açmanız gerekiyor. Bunun için ince bir tornavida veya benzeri bir alet kullanabilirsiniz. Kontak kilidinin etrafındaki plastik çerçeveyi dikkatlice çıkarın ve ardından tornavidayı kilidin içine sokarak çevirin. Bu işlem sırasında kilide zarar vermemeye özen gösterin. Kontak kilidini açtıktan sonra, direksiyon kilidinin de açılması gerekiyor. Bunun için direksiyonu sağa sola oynatırken, aynı anda tornavidayı kilidin içine sokarak çevirin. Direksiyon kilidi açıldığında direksiyon serbestçe dönecektir. Kontak kilidi ve direksiyon kilidi açıldıktan sonra, marş motoruna bağlantı yapmanız gerekiyor. Bunun için aracınızın marka ve modeline göre farklı yöntemler uygulanabilir. Genellikle marş motoru, aküye yakın bir yerde bulunur ve iki kalın kablo ile bağlıdır. Bu kabloları birbirine değdirerek marş motorunu çalıştırabilirsiniz. Anahtar olmadan araba çalıştırma yöntemleri, yalnızca acil durumlarda kullanılmalıdır. Bu yöntemleri kullanırken aracınıza zarar vermemeye ve güvenliğinize dikkat etmeye özen gösterin. Ayrıca bu yöntemleri yasal olmayan amaçlar için kullanmamanız gerektiğini hatırlatmak isterim. Anahtar olmadan arabanızı çalıştırmakta zorluk çekiyorsanız veya aracınızın marka ve modeline uygun yöntemleri bilmiyorsanız, profesyonel bir yardım almanız önerilir. Yetkili servisler veya oto kurtarma ekipleri, aracınızı güvenli bir şekilde çalıştırmanıza yardımcı olabilirler. Umarım bu bilgiler anahtar olmadan araba nasıl çalıştırılır sorusuna cevap vermiştir. Lütfen bu yöntemleri yalnızca acil durumlarda kullanmayı unutmayın. Not: bu yöntemler tüm araçlarda çalışmayabilir. Aracınızın marka ve modeline göre farklı yöntemler uygulanabilir. Lütfen aracınızın kullanım kılavuzunu inceleyerek daha detaylı bilgi edinin.